Evet, sağlık bantlarıyla ilgili çok güzel sonuçlar alıyoruz. Tabii ki e, biz Samsun'dan Fatsa'ya geldik. Fatsa'da e, emekli bir e, komiser abimiz var. Ciddi anlamda sağlık problemlerine bu sağlık bantları P N S N G L U ile çözüm buldu ve hanımında da problemler vardı. Bu olayı kendi ağzından bilahare dinleyelim. Bakalım. Buyurun.
Benim dizimde, ben e, emekli e, polis memuruyum. Dizimde menisküs kireçlemeden dolayı yırtıldığı, e, Medical Park'ta bir profesör, e, doktor beyle görüştüm. Bana ameliyat dedi. E, tabii olmadım ameliyat. Daha sonra Samsun'da bir e, daha eskiden Samsun'da çalıştığım dönemlerde e, Miziya diye bir bayan arkadaşla tanışmıştım boyun fıtığı dolayısıyla. Ee, daha sonra Türk vatandaşı olmuş, Marziye Marziye ismini almış. E, bu bayanı bana tavsiye ettiler. Ben de tabii bildiğim için gittim. Dizime e, şey yaptık. Artı hanımımda rahatsızlık vardı. Hanımım bir yıldır sağ elini kullanamıyordu. Güç kaybı vardı. Artı dirseğinde aşırı derecede ağrı vardı.
Evet.
E, ellerinde ağrılar vardı. E, bu ağrılardan dolayı e, Marziye Hanım bize e, One More e, firmasına ait genel sağlık bantı adı altında bir bant. Dedi ki bunu alın, üç dört tane böyle hediye olarak bize verdi. Biz de geldik Samsun'da damatlarında kaldığım süre içinde kırk sekiz saatla önce hanımımın koluna attım. Üç sefer kırk sekiz saat yeniledikten sonra hanımım dedi ki bey dedi elime güç geldi dedi. Tabii ben bir bantın bu kadar güç getireceğini ve bu kadar böyle sonuç alacağımızı ben hiç tahmin etmiyordum. İşin doğrusu o ama tabii hanımım öyle deyince sık bakayım elini dedim. Elini sıktı, tırnakları neredeyse etine batacak derecede ellerini sıkmaya başladı. Tabii ya hanım normalde bir
Normalde normalde
Tutamıyordum.
kaşık dahi bir yıldı o elle, sağ elle,
Bardağı bile böyle açıyordum. Böyle açıyordum bardağı.
evet.
sağ elle
Şimdi çok şükür Allah hemen kaldırıyorum, içiyorum.
Evet.
bir yıldı sağ elle ağzına bir şey götüremiyordu. Ve o günden bugüne, bugün nereden baksam bir, bir ay oldu biz tanışalı. Allah'a çok şükür hanım eli, sağ elini kullanabiliyor. Sağ eline güç geldi, kendi ev işlerinde yapabiliyor. Sıra benim dizime geldi.
Evet.
Dizime de gelince, dizimde de ben kendim bir seminere, Samsun'da seminer yapıyorlardı. Marziye Hanım davet etti, Derya Büklü hanımefendiyle beraber. Biz oraya bir gittik. Orada bantla tamamen tanışmış olduk. Bizi üye yaptılar. Bir paket aldım, geldim. Dizime uyguluyorum. Şimdi dizimde de Allah'a çok şükür o ameliyat dedikleri dizim rahat bir şekilde hareket ediyorum. Rahat geziyorum. Rahat uyuyorum.
Daha da kullanıyorum. Halen de dizimde kullanıyorum.
Beş, altıncı katına çıkıyor.
Ve beşinci kat, evin beşinci kattadır. Dublekstir de. Onunla beraber altı kat, altı kat her gün yalan olmasın iki üç seferde çıkıp iniyorum.
Evet, süper.
Rahatım.
Maşallah, maşallah.
Evet.
Evet, bu güzel sonuçları duydukça biz de duygulanıyoruz. Gerçekten insanların sağlığına böyle bu noktalarda dokunmak bizleri de oldukça etkiliyor. Ee, inşallah bunu devamını hem yapacağız hem de ülkemizde birçok bu konuda problemi olan insanlara ulaşmaya çalışacağız. Bu artık bir misyon oldu. Ee, insanların sağlığına ve varlığına dokunmaya devam.
Evet.